Herkese merhabalar. Bugün sizlerle sonbaharla ilgili 3 güzel proje paylaşmak istedim. Ve ben gerçekten sonbahar renklerini çok seviyorum. Turuncu, sarı, hafif böyle kırmızı tonlarında birçok proje yapabilirsiniz bununla ilgili. Ve ben size ilk olarak da bir mumluk yapılışını göstereceğim. Bunun için ihtiyacımız olan malzeme arkası yapışkanlı bir kağıt. Bunun üzerine yaprak dışında herhangi bir şey de çizebilirsiniz. İlla yaprak olmak zorunda değil. Ve bu şekilde güzel çizemem derseniz de çıktısını alıp yapabilirsiniz. Pek çok seçeneğiniz var. Şimdi bunun arkasını çıkarttım ve kavanozun üzerine yapıştırıyorum. Tabii ki şeffaf olduğu için şu an görünmüyor. Ve evet, burada mantığımız şu şekilde olacak. O yaprağı yapıştırdığım yer şeffaf kalırken diğer taraflarını boyamış olacağız. Gerçekten çok güzel oluyor. Kesinlikle denemenizi öneriyorum bu projeyi. Ve ben dokulu sevdiğim için üzerine pompon fırçayla geçtim. Pompon fırçanız yoksa da sünger kullanabilirsiniz. Ve daha iyi olabilmesi için iki kat yapıyorum ben. Evet, buraları çok uzun tutmak istemedim sıkılmayın diye. Boyası bitti ve kurudu. Şimdi yavaş yavaş çıkartmaya başlıyorum. Burada şöyle bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Çok detaylı bir çizim olduğu için, yani yaprak biraz daha detaylı olduğu için çıkarken zorlanıyor. O yüzden ben önce kalemle kenarlarını çizdim. Ondan sonra çıkarttım. Çok daha güzel oldu. Bu şekilde biraz daha detaylandırabilirsiniz. Evet. İlk projemiz bu kadardı. Tabii ki bunu biraz daha böyle güzelleştirelim. Kavanoz gibi görünmesin üst kısmı. Orayı da jüt ipi kullanarak üzerinden geçiyorum. Ve son olarak bağlıyorum ve ilk projemiz bitmiş oluyor. Ben bunun içerisine normal işte çakıl taşları gibi bir de gece parlayan fosforlu taşlardan koydum. O da gerçekten çok güzel görünüyor. Güzel, basit bir proje. İkinci olarak şu an bolca bulabileceğiniz kozalaklı bir proje yapacağız. Bunda da yine sonbahar renklerini kullanarak yapacağım. En üst kısmını sarıyla başlıyorum ve yavaş yavaş çok hafif tonlarda turuncuyla ilerleyeceğim. En alt kısmında kırmızı olacak. Mantığını anlamışsınızdır. Bu arada ben bunu ilk düşündüğümde çok daha basit olacağını düşünmüştüm ama Gerçekten yapılışı o kadar kolay değilmiş. <laughs> Arkadaşlar, yaparken fark ettim. Sanki böyle çok hafif sarı alıp açarım rengini veya çok az kırmızı alıp daha koyulturum diyordum ama yaparken öyle olmuyor. Ama çok çok keyifli bir proje bu da. Yani yaparken çok eğlendim. Biraz zorlandım ama bence sonuç güzel oldu. Bu da yine doğal malzemelerle çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir şey. Üçüncü olarak da ben genelde camların üzerine asılan şeyleri çok seviyorum. Ve bizim oturma odası da çok güzel bir manzaraya bakıyor. Orayı süsleyen bir şey yapmak istedim. Siz bunu istediğiniz her yere asabilirsiniz. Şimdi bunda yaprakların olduğu bir görselin çıktısını aldım. Bunu eğer bulabilirsem açıklamalara linkini ekliyor olacağım. Siz de aynısını yapabilin istiyorum çünkü. Photoshop'ta ayarlamıştım bunu. Tabii ki bu biraz daha kalın olsun diye arkasına karton yapıştırdım. Ve biraz daha korumak için yine üzerine arkası yapışkanlı şeffaf kağıt yapıştırıyorum. Bayağı böyle güzel karton gibi bir yaprak olacak yani. Ve işin en zor kısmıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Burada kesmek biraz zor oluyor. Ama ben şöyle bir şey yaptım. Mesela televizyon izlerken bunları yanıma aldım ve bir yandan işte dinliyorum, bir yandan bunları kesiyorum. O zaman hiç böyle gözüme batmadı, çok detaylı gelmedi. Ama oturup bunları saatlerce keserseniz muhtemelen sıkıcı olacaktır. Eğer yapmak isterseniz bu da size önerim olsun. Aynı zamanda böyle müzik dinlerken veya bir şey izlerken yapabilirsiniz. Ve tabii ki ben sıkılmayın diye o kısımlarını atladım. Ama çok güzel, böyle çok kaliteli, sert bir yaprak oldu. Üst kısımda korunaklı oldu çünkü oraya da şeffaf kağıt yapıştırdık. Ve şimdi tekrar jüt ipinin üzerine bunları yapıştırmaya başlıyorum. Yapıştırmak için de silikon tabancası kullandım. Zaten videolarımı izliyorsanız ben genelde yapıştırma işlemlerini hep silikonla yapıyorum. Göz kararı bir aralık bırakıyorum ve bu şekilde yapıştırıyorum. Bu da yine gayet güzel olan projelerden oldu bence. Evinize biraz renk gelir diye düşünüyorum. Umarım işinize yarayan, size fikir veren projeler olmuştur. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.